Ee, evet efendim. Cem Sultan olayında İran etkisi var mı diyorlar.
Yok. Cem Sultan.
Onda Cem Sultan'ın sadece kendi doymayan hırsı vardır. Bunu açık söylemek lazım.
Siyasi hırsı. Ya bu şeyi adam gibi bir söyleyelim çünkü kızıyoruz falan ediyoruz ama yani bir kısmı bilmemezlikten, cehaletten, bir kısmı da ideolojik at gözlüklerinden dolayı kaynaklanıyor. Hunlar, Göktürkler, Selçuklular, Osmanlılar, Türkiye Cumhuriyeti. Bu ana çizgi budur. Bunun yan aralarda başka devletler ve beylikler de vardır ama bu Türk devletleri çizgisi budur.
Tekrar say bakayım.
Hunlar, Göktürkler, Selçuklular, Osmanlılar, Türkiye Cumhuriyeti. Yani iki bin yıllık Türk tarihinin ana çizgisi bu devletlerdir.
Evet.
Araya mesela Selçuklulardan önce Gazneliler, Karahanlar girmiştir vesaire ama yani ana çizgi budur. Ve buradaki devletlerin hepsi Türk devletidir. Ee, şimdi şu oluyor, Osmanlı Türkiye'de filan etti. Böyle bir şey yok. Osmanlı e, mesela bu etrakı bir idrak vesaire.
Kozmopolit bir imparatorluktu.
Ya şimdi bunu görüyorlar. İdraksiz Türk. Bunu da birisi yazmış, çizmiş. Nerede olduğunu bana söylesinler, onu bile bilmezler. Yani hangi kitaplarda olduğunu. Türkler lehine Osmanlı tarih kitaplarında bu devletin resmi söylemi değil. Bir tarihçilerin yazdığı şey. Peki yüzlerce de Türkler lehine ifade var. Yiğit Türkler, kahraman Türkler filan.
Evet.
Niye bunları söylemiyorlar? Burada ve aşağılanan, yani bu ifadelerle idraksiz Türk diye yalnız Türk aşağılamıyor ki. Arap'ın da lehine ifade var. Arap'ı betfial diyor. Kötü Arap diyor. Kürtlerin aleyhine de ifadeler var. Devlete kim baş kaldırdıysa o anda devletin tarihçileri onların aleyhine yazıyorlar.
Evet.
Özellikle mesela Şeyh Bedrettin isyanı, Şah İsmail'inle katılan Türkmenler konusunda mesela bu ifadeler kullanılıyor. Yani devlete asi olunduğunda. Yani buradaki problem bu. O, e, Türklükle ilgili bir şey değil.
Türklükle ilgili bir şey değil, o Türk...
Bu devlete asi, yani asi kötülüyor. Ve e, tabii o dönemde bir de şu yok. Osmanlı bir imparatorluk, bir milli devlet değil. Buna rağmen mesela ikinci Abdülhamit bile, yani son dönemde bile Karakeçilileri bunlar özel muhafızı yapıyor. Yani bunlar kendi hanedanından, aşiretinden şey yapılıyor ve bütün Osmanlı tarihlerine baktığınız zaman Osman Gazi'nin dedelerinin Oğuzhan'a bağlandığını görürsünüz.
Aşiretin de kendi akraba, akrabam bunlar. Evet.
Yani uydurma bir şeceredir ama yani Türk tarihinin başlangıcına bağlıyorlar, Oğuzhan'a bağlıyorlar.
Evet.
Yani Türk olmasalar Oğuzhan'a niye bağlasınlar veya böyle bir şey.
Evet.
Fatih'in
Hazreti Muhammed'e bağlar.
tabii Fatih'in torunu evet. Cem Sultan'ın oğlunun ismi Oğuzhan.
Evet.
Şey, İkinci Beyazıt'ın oğlunun ismi Korkut. Çok bilinçli konulmuş isimler bunlar.
Evet.
Yani şey yapılmıyor. Yani bu dediğim gibi Osmanlı halis bir Türk devletidir ama bir imparatorluktur. Yani Cumhuriyetimiz gibi bir milli devlet değildir.
Bir.
Milli devlet.
Milli devlet değildir yani, bir ulus devlet değildir yani günümüzde olduğu gibi. Yani belli bir çünkü e, orada siz yani imparatorluğun kaçta kaçını oluşturuyorsunuz? Yani imparatorluğun çok az bir kısmını oluşturan bir nüfus buna rağmen kendisinden kat ve kat büyük kitleleri yönetmiştir. Ve e, orada ezilme, Anadolu köylüsü eziliyor vesaire, bu da eskiden beri uydurulan laflardır. Yani Anadolu'nun fakir tarafları vardır. Günümüzde de var, o dönemde de var. Çünkü coğrafyası müsait değil. Yani belli bölgelerin e, toprağı verimli olmuyor.
Toprağı vesaire çok
Yani şöyle İstanbul'dan öteye Trakya'ya geçtiğiniz zaman görüyorsunuz. Yani yemyeşil, yani Trakya'da öyle, Macaristan
yemyeşil.
Evet.
ovaları da öyle, Bulgaristan'da öyle. Ama İç Anadolu'ya gittiğiniz zaman kurak, yağmur almıyor. Yani bu e, o yüzden oranın, Yozgat'ın zenginliğiyle Budapeşte'nin zenginliği bir olmaz. Yani hiçbir zaman bunu şey yapmamak lazım. Yani oranın verimi daha fazla, burası daha fazla ve e, burada dediğim gibi aslında herhangi bir Osmanlı tarihini baksınlar, orada Osmanlıların kendilerini nasıl tarif ettiğini görürler. Yani Türk olarak mı tarif ediyorlar, başka bir şey olarak mı tarif ediyorlar?